Saat 2.30 civarı nedeni belirlenmeyen bir sebeple büyükbaş hayvan yetiştirici çiftliğinde çıkan yangın. Yılmaz Selim adlı komşumuzun ahırında çıkan yangın. İçerisi full büyükbaş hayvan doluydu. Nedeni bilinmiyor. Şu an ekiplerimiz söndürme çalışmalarına devam ediyor. Bir itfaiyemiz gitti dolum yapmaya. Diğeri burada.
Reis çatıya dikkat et.
Ne?
Çatıya dikkat et çatıya.
Tamam.
Beyler bak kafanıza bir şey düşer, girmeyin içeri.
İçerisi şu an çok fena sıcak. Ekiplerimiz zorlanıyor. Allah yardımcıları olsun. Evet, diğer taraftan giriş.
Dışarıdan bakayım.
Diğer taraftan bayağı bir kontrole aldılar yangını.
Adaş ne oldu?
Ama çalışmalar hala devam ediyor.
Gökhan bu kadar mı?
Yer Sakarya Karapürçek.